Bu videoda ChatGPT tarafından oluşturulan ve potansiyel olarak piyasadaki en iyi strateji olabilecek devrim niteliğindeki bir ticaret stratejisini tartışacağımız için şaşırmaya hazır olun. OpenAI tarafından eğitilen büyük bir dil modeli olarak ChatGPT, finans ve ticaret dahil olmak üzere çeşitli alanlarda muazzam bilgi ve uzmanlıkla donatılmıştır. Bu bilgiyle ChatGPT, yatırımcıların bilinçli kararlar almalarına ve ticaret sonuçlarını optimize etmelerine yardımcı olmak için en son teknolojileri ve gelişmiş algoritmaları kullanan bir ticaret stratejisi geliştirdi. Bu videoda, bu stratejiye daha yakından bakacağız ve neden piyasadaki diğer ticaret stratejilerinden daha iyi performans gösterme potansiyeline sahip olduğunu keşfedeceğiz. Ayrıca, daha doğru ticaret girişleri elde edebilmeniz için stratejide kendi değişikliklerimizi yapacağız. Bu stratejiyi on beş dakikalık bir zaman diliminde bir Bitcoin grafiği üzerinde açıklayacağım. Bunu forex çiftleri, kripto para birimleri ve hisse senetleri üzerinde kullanabilirsiniz. Göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde grafiğimiz böyle görünecek. Bunları hızlıca geçeceğim, böylece her şeyi baştan açıklayabilirim. ChatGPT tarafından bize verilen bu strateji üç ücretsiz gösterge kullanıyor. İlk göstergemizi grafiğimize ekleyelim. Göstergeler bölümünde M A C D'yi arayacağız ve bu hareketli ortalama yakınsama ıraksama göstergesini grafiğe ekleyeceğiz. Bu, tüccarlar tarafından finansal piyasalardaki trend değişikliklerini ve potansiyel alım veya satım sinyallerini belirlemek için kullanılan popüler bir teknik analiz aracıdır. İki çizgiden oluşur, M A C D çizgisi ve sinyal hattı. M A C D çizgisi, yirmi altı günlük üstel hareketli ortalamanın on iki günlük E M A'dan çıkarılmasıyla hesaplanır. Sinyal çizgisi, M A C D çizgisinin dokuz günlük E M A'sıdır. M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerine çıktığında bu bir yükseliş sinyali olarak kabul edilir. Ve M A C D çizgisi sinyal çizgisinin altından geçtiğinde, bu bir ayı sinyali olarak kabul edilir ve tüccarlar satış yapmayı düşünebilir. M A C D göstergesi, fiyat ile gösterge arasındaki potansiyel eğilim tersine dönüşlerini gösterebilecek farklılıkları belirlemek için de kullanılabilir. Şimdi ikinci göstergeyi grafiğe ekleyelim. Grafiğe eklememiz gereken bir sonraki göstergeye göreli güç endeksi denir. Veya R S I. Göreceli güç endeksi veya R S I, tüccarlar tarafından bir hisse senedinin fiyat hareketinin gücünü ölçmek için kullanılan bir teknik analiz aracıdır. Fiyat hareketlerinin hızını ve değişimini sıfır ile yüz arasında ölçen bir momentum osilatörüdür. yetmişin üzerinde bir R S I okuması aşırı alım olarak kabul edilir. Bu, hisse senedinin bir fiyat düzeltmesi veya tersine dönmesi için uygun olabileceği anlamına gelir. Tersine, otuzun altındaki bir R S I okuması aşırı satım olarak kabul edilir, bu da hisse senedinin bir fiyat toparlanması veya tersine dönmesi için uygun olabileceği anlamına gelir.
R S I, stratejimizde ikinci bir onay göstergesi olarak kullanılacaktır. Son olarak göstergeler bölümüne bir kez daha erişeceğiz ve hareketli bir ortalama arayacağız. Bu göstergeyi de grafiğe ekleyin. Sohbet G P T, uzunluğu yirmi olarak ayarlanmış hareketli bir ortalama kullanmamız gerektiğinden bahsetti. Öyleyse gösterge ayarlarına erişelim ve parametreleri değiştirelim. Hareketli ortalamanın stilini de beğenime göre biraz değiştireceğim, siz istediğinizi yapabilirsiniz. Yatırımcılar, potansiyel trend değişikliklerini belirlemek ve destek ve direnç seviyelerini belirlemek için hareketli ortalamaları kullanır. Örneğin, hisse senedi fiyatı hareketli ortalamanın üzerinde ise, bu bir yükseliş sinyali olarak kabul edilebilir ve hisse senedinin bir yükseliş trendinde olduğunu gösterir. Hisse senedi fiyatı hareketli ortalamanın altında işlem görüyorsa, hisse senedinin düşüş trendinde olduğunu gösteren bir düşüş sinyali olarak kabul edilebilir. Artık grafiğimiz ayarlandığına ve bu göstergeleri nasıl okuyacağımızı bildiğimize göre, bu strateji aracılığıyla bir ticarete girme kurallarını gözden geçirelim. Bu arada, inanılmaz ücretsiz alım-satım işlemleriyle ilgileniyorsanız, Telegram grubuma katıldığınızdan emin olun, bağlantı açıklamada. ChatGPT tarafından önerilen ticaret kuralları aşağıdaki gibidir. Birinci adım, M A C D kullanarak trend yönünü belirlememiz gerekir. Bu, M A C D çizgisi ile sinyal çizgisinin kesişmesini aramamız gerektiği anlamına gelir. Daha önce açıklandığı gibi, M A C D çizgisi potansiyel bir yükseliş trendini gösteren sinyal çizgisinin üzerine çıktığında bir yükseliş geçişi meydana gelir. Ve M A C D çizgisi potansiyel bir düşüş trendini gösteren sinyal çizgisinin altından geçtiğinde düşüş eğilimi oluşur. Trend yönü belirlendikten sonra, bir sonraki adım, R S I kullanarak eğilimi doğrulamak olacaktır. Temel olarak R S I'da aşırı satım veya aşırı alım koşullarını aramamız gerekir. otuzun altındaki okumalar aşırı satım koşullarını gösterirken, yetmişin üzerindeki bir R S I okuması aşırı alım koşullarını gösterir. Trend yönü yükselişe geçerse, bir alım ticaretine girmek için aşırı satım koşullarını beklemeliyiz. Ve trend yönü düşüş eğiliminde ise, bir satış ticaretine girmek için aşırı alım koşullarını aramamız gerekir. Yani bu, stratejinin temel konseptidir. Bu gereksinimleri karşılayacak geçerli bir ticaret girişi bulmaya çalıştık, ancak pek çoğunu bulamadık. R S I, hareketli ortalamaya geri çekilme sırasında aşırı satılmıyor veya aşırı satın alınmıyor, ancak bunu yaptığında trend yönü tamamen değişti. Bunu düzeltmek için R S I'daki ayarlara erişmemiz ve uzunluğu on dörtten ona değiştirmemiz gerekiyor. Ayrıca R S I üst ve alt bantlarını altmış olarak ayarlamamız gerekiyor. Ve buna göre kırkıncı. Ek olarak, hareketli ortalama uzunluğu yirmiden yüze değiştirilecektir. Bu şekilde, değişiklikler yapıldıktan sonra küçük fiyat dalgalanmalarının uzun vadeli eğilimi etkilemediğinden emin oluruz, alış ve satış sinyalleri aramaya başlayabiliriz. Dolayısıyla, bir alım-satım işlemine girmek için aşağıdaki koşulların karşılanması gerekir.
Her şeyden önce fiyat yüz hareketli ortalamasına geri çekilmelidir. Bu, aşırı alım hissesi satın almadığımızdan emin olmak için gereklidir. Ardından, fiyat geri çekilmesi sırasında R S I'nın aşırı satılmasını istiyoruz. Bundan sonra, başka bir onay için, M A C D'nin yükseliş eğilimi göstermesine ihtiyacımız olacak ve haçın sıfır çizgisinin altında gerçekleşmesi gerekiyor, bu çok önemli. Son olarak, bir haçımız olduğu zaman, fiyat yüz hareketli ortalamanın üzerinde kapanmalıdır. Burada tüm koşullar yerine getirildiği için ticarete yükseliş mumuyla gireceğiz. Bu mumda bir satın alma pozisyonu açacağım. ChatGPT'ye göre, stop loss'ımızı son düşük salınımın altına ayarlayacağız. Ve fiyat sizin lehinize hareket ettiğinde bile zararı durdurmayı ayarlayabilirsiniz. Kar alma oranımız ikiye bir olarak ayarlanacaktır. Ve bunun karlı bir alım ticareti olacağını görebilirsiniz. Şimdi bir satın alma ticareti örneğinden daha geçelim. İşte başka bir örnek, tüm kuralların nasıl karşılandığını izleyin. Fiyatın yüz hareketli ortalamasına geri çekildiğini görebiliriz. R S I bu geri çekilme sırasında aşırı satıldı. Ardından, M A C D'nin ticareti bir yükseliş sinyali ile onaylayıp onaylamadığına bakarız. Ve son olarak fiyatın yüz hareketli ortalamanın üzerinde kapandığını görebiliriz. Böylece yükseliş şamdanı oluştuğunda bir ticarete gireceğiz. Durdurma kaybımızı ayarlayın. Ve ikiye birlik bir risk, ödül oranı için, bu inanılmaz karlı bir alım ticareti olurdu. Şimdi bir satış işlemi için bazı örnekler üzerinden gidelim. Kısa bir giriş için tüm kurallar tam tersi olacaktır. Başlamak için, fiyat yüz hareketli ortalamasına geri çekilene kadar bekleyin. Ardından R S I'ya hızlıca bir göz atın, bir satış ticareti durumunda aşırı alım yapılmalıdır. Bir sonraki adım, bir M A C D düşüş eğilimi olup olmadığını kontrol etmektir. Ve sıfır seviyesinin üzerinde mevcut olmalıdır. Son olarak, M A C D bir sinyal verdiğinde kapanış fiyatının hareketli ortalamanın altında olduğundan emin olun. Tercihen düşüş mumunda bir satış emri verin. Ve durdurma kaybını son salınımın en yüksek seviyesine ayarlayın. Ardından risk, ödül oranı hedefinizi iki kez ayarlayın. Ve piyasa bir süre sonra hedefimize ulaşacaktı. Benzer alım-satım işlemlerini ücretsiz olarak istiyorsanız, Telgraf grubuma katıldığınızdan emin olun, bağlantı açıklamada yer almaktadır. İşte başka bir satış ticareti örneği. Fiyatın yüze M A'ya doğru küçük bir geri çekilme yaptığını görebiliriz. Bu geri çekilme sırasında R S I aşırı satın alındı. Sonra M A C D göstergesinden düşüş sinyali aldık. Ve fiyat yüze M A'nın altında. Bu yüzden bu düşüş mumunda bir pozisyon açacağım. Stop loss'ımı son dalgalanmanın en düşük seviyesine ayarlayın. Ve kar alma hedefini iki olarak ayarlayın. Ve bir süre sonra piyasanın hedefimize ulaşacağını ve bunun karlı bir ticaret olacağını görebilirsiniz. Umarım stratejiyi doğru anlamışsınızdır. Bu videodan bir şey öğrendiyseniz, beğen düğmesine bastığınızdan, kanalıma abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.